Arkadaşlar şimdi Eren'le birlikte video çekiyoruz.
Ne arıyorsunuz siz? Al cezasını. Al cezasını. Hmm.
Bu arada ben Ceyda, bu da Eren. Merhaba.
Neden? Sen çok akıllıydın. Hiçbir yerde.
Eren susar mısın?
Onun için sana bir, bir sürü biftek.
Bu arada bugün bugün Eren'lerde gün var.
Yani ne olmuş ki?
Ben akşama kadar burada kalacağım vallahi.
Anam!
Kumlar aldın Eren. Ne yaptın sen? O kadar aptal mısın sen?
Biliyorum.
<gasps> Elmas attı.
Hayır. Flint bu.
Ha. Elmas gibi gözüktü de. Eren.
Ormanların içindekilerine geliyoruz dostlarım. Dikkatler ediniz.
Of çok karanlık oldu.
Demir buldum. Demir buldum. Küçük köpek sürüsü de buraya geldi.
Çok Aa, düşüyor kamera.
Çekilin önüne. Neyse.
Of.
La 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 la. Tarlayı kas. Tarlayı kas. Domuzu öldürün bakayım. Et istiyorum ben. Kim ilk önce öldürürse onu öldür. Vurun. Öldür çabuk. Döv döv. Döv onu. Kim öldürdü? Cesaretlendi.